Futbolcuları görüyoruz tribünlerde. Taraftarlar heyecanla onları bekledi dakikalarca, günlerce, haftalarca. Ronaldo ayağının tozuyla kaptanlık pozu bandını koluna taktı. En önde o geliyor. Canlı yayında T V Net ekranlarında şifresiz olacak. İlk düdük geldi ve bıraktı geriye Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo bastı. Çevre kontrolünü yap. Topu sektiği yerde Martinez. Cristiano Ronaldo. Ronaldo vurdu. Top dışarı gitti. Cristiano Ronaldo topu kaleye gönderiyor ama savunma girdi araya. İşte pozisyonun tekrarı. Ön alan baskısı sonuç verdi El Nasır'da. Ronaldo vuruyor. Tisserand'a çarpan top kornere gidiyor. Hiçbir şey eksilmedi. El Muvallat kullandı taçı. Kafa vuruşu Ronaldo'dan. Alkabari. Gonzalo Martinez. Cristiano Ronaldo. Tisserand karşısında Ronaldo. Anderson Talisca. Ronaldo ile duvar pası. Talisca'dan Ronaldo'ya. Ronaldo sokuldu. Yeniden Talisca. Talisca'dan önceden sol kanada. Ceza sahası kalabalık. Ronaldo hareketlendi. Orta geldi. Talisca! Anderson Talisca! Golü buluyor El Nasır. Orta nefis geldi. otuz birinci dakikada Talisca ligin gol kralı gollerine devam etti. Perdeyi ben açarım diyor Anlar. Dakikaya henüz giriş yaptık. İkinci golü dünya yıldızı kaydedecek mi? Barajı kurdu El İttifak takımı. İşaret geldi. Ronaldo, Ronaldo! Top üstten out'a gidiyor. Cristiano Ronaldo. Bir şutu daha çerçeveyi bulmadı. Diye Alkabari'den Ronaldo'ya, Ronaldo'dan sol kanada yalnızca dört gol attı El İttifak. Bugün de golü bulamadılar. Ronaldo son çizgide. Ronaldo çevirdi. Şut! Top dışarı gitti. Korner. Ronaldo ile gole yaklaştı El Nasır. Ronaldo çevirdi. Martinez vurdu. Köşe vuruşu kazanıyor El Nasır. İşte Ronaldo takipçilerini konuşturdu. Son çizgide adrese teslim orta ama Gonzalo Martinez'ten o şut geldi. Sonrasında köşe vuru verdi Martinez. Hücuma destek verdi. Talisca. Talisca! Kaleci Paulo Victor bunu da kurtardı. Atak sürecek Elgannam. Gonzalo Martinez. Bir de o denedi Tisserand. Ataşmanın hakemi. Hızlı hücum şansı El Nasır'da. Ronaldo hareketli. Martinez'den nefis pas. Ronaldo yerleşti El İttifak savunması. Savunmacıların üzerine üzerine gitti. Ronaldo. Talisca. Ronaldo. Sol kanada Abdurrahman Garip. Sol kanada Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, kameralar kalktı, flaşlar kalktı. Ronaldo açı arıyor, yerde kaldı. Oyna dedi. Hata destek verdi El Amri. El Amri yaptı ortasını, Ronaldo. Ronaldo yerde kaldı.
Ancak onun yaptığı müdahalede yerde kalıyor. El İttifak savunmasında. El Muvallat, Ekabari, Ronaldo çaprazda. Ronaldo açı daraldı, çekti sağına. Ronaldo bir de soluna. Ronaldo çevirdi, kaleci Paulo Victor. Cristiano Ronaldo gole yaklaştı yine. Atak tazeliyor bir kez daha El Nasır. Talisca. Anderson Talisca.